Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar ikinci dönem birinci tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı soruma ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yeni özelliklerimiz de eklendi, onları da deneyimleyebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı-Rus mücadelesine neden olan yerlerden biri değildir diye soruluyor. Kafkaslar kesinlikle neden olmuştur. Balkanlar aynı şekilde. Boğazlar aynı şekilde neden olurken Karadeniz'de olur ama Adriyatik Denizi Osmanlı-Rus mücadelesine bir sebep olmayacaktır arkadaşlar. Alakası yoktur. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Osmanlı Devleti'nin kendisini Rusya karşısında korumasında unsurların hangilerinin önemli rol oynadığı savunulabilir. on sekizinci yüzyıldan itibaren Rusya Osmanlı Devleti için büyük bir tehdit olmuştur. Hangileri rol oynamakta? İlk ifademizde Boğazları Rusya'ya kaptırmamak için büyük devletlerin gösterdikleri gayretler evet doğru. Eğer Boğazlar Rusya'nın eline geçerse Ruslar sıcak denizlere de inerek daha güçlü bir devlet olacaklar. O yüzden bu, bundan dolayı da diğer büyük devletler e, gayret etmekte arkadaşlar kaptırmamamız için. Büyük devletlerin arasındaki siyasi ve ekonomik rekabet gene aynı şekilde ilk öncülümüzdeki ifadeye çıkıyor. Bu da doğrudur. Osmanlı Devleti'nin bulunduğu jeopolitik konum açısından da Rusya devletimizi istemektedir. Çünkü bildiğiniz gibi hem Asya'da hem Avrupa'da toprak parçası var. Ayrıyeten önemli boğazları var, sıcak denizleri var. Rusya için bulunmaz Hint kumaşı. Cevabımız bir, iki ve üç Edirne şıkkı. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki antlaşmanın hangisi imzalamasından sonra Rusya Kafkaslar'da yaşayan yüz binlerce Müslüman Türk'ü Anadolu'ya göçe zorlamıştır? Hangi antlaşma sonucu? A şıkkı Berlin Antlaşması sonucudur. Edirne Antlaşması, Bükreş, Küçük Kaynarca veya Yaş Antlaşması değil, Berlin Antlaşması ile beraber Kafkaslar'da yaşayan yüz binlerce Müslüman Türk Anadolu'ya zorla göç ettirilmiştir. Önemli bir bilgi. dört. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı yani doksan üç Harbi'nin başlamasında gelişmelerin hangileri etkili olmuştur denilmekte. Bakalım ilkine. İstanbul Konferansı kararlarını Osmanlı Devleti'nin kabul etmemesi, evet bu Rusları çıldırtacaktır. O yüzden de bundan dolayı da harp başlamıştır. Doğru. Rusya azınlıkları kışkırtmasıyla Balkanlarda isyanların çıkmasıyla da beraber gene savaşın fitillendiğini söyleyebiliriz. Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın bağımsızlık alması Osmanlı-Rus mücadelesine bir etki sağlamayacaktır. Başlamasını sebep vermez. O yüzden de cevabımız bir ve iki Bursa şıkkı.
beş. Avrupa'da yayılan her ulusa bir devlet düşüncesinin devletlerinden hangileri üzerinde yıkıcı etkiye neden olduğu söylenebilir deniliyor. Yıkıcı bir etkiye sebebiyet olması için bu devletin içinde azınlıkların çok fazla, e, her milletten, her ulustan e, kişilerin, devletlerin, e, pardon milletlerin yaşaması gerekecektir. Azınlıklar fazla olacak. İlkine baktığımızda Avusturya Macaristan, evet azınlıkların fazla olduğu bir devlettir. Osmanlı keza aynı şekilde azınlıklar çok fazla. Azınlıkların çok fazla olmasıyla beraber her ulusa bir devlet düşüncesi dediğimizde oradaki tüm azınlıklar kendi devletlerini kurmak isteyeceklerdir ve bu sayede de yıkıcı bir etkiye sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Ama bunu İngiltere için söyleyemeyiz. Cevabımız bir ve iki Ceyhan şıkkıdır. Avusturya, Macaristan ve Osmanlı. altı. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da ulusun inşasında ve ulus, uluslaşma sürecinde en önemli unsurlar haline gelmiştir? Kilise aile, kilise duyulan güven azaldı zaten. Kiliseyi eledik. Aile adalet, ordu okul, ordu vakıf. En önemli unsurlar ne olmuştur? Ordu ile okul, yani askeri ile eğitim alanı önemli bir e, hal almıştır arkadaşlar. Neyden, ne zaman? on dokuzuncu yüzyılda. Cevabımız Denizli şıkkı. yedi. Osmanlı Devleti'nde ilk kez imtiyaz elde eden toplumlar e, Sırplardır. İlk bağımsızlık e, bağımsız olan Yunanlılardır. Buna göre yargılanan hangilerine ulaşılamaz denilmekte. İlk öncüle baktığımızda Balkanlarda Osmanlı'nın merkezi otoritesi zayıflamıştır deniliyor. Evet doğru, Balkanlarda merkezi otoritenin zayıfladığını söyleyebiliriz. İlk imtiyaz, imtiyaz nedir? Ayrıcalık kapitülasyondur. Sırplara ayrıcalık veriyoruz arkadaşlar. Sonra bağımsız, ilk bağımsızlık olan Yunanlılar var. Gene bu da neyi gösteriyor? Balkanlarda Osmanlı merkezi otoritesinin zayıfladığını göstermektedir. Milliyetçilik Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü tehdit etmiştir. Evet doğru. Bu, bu da aynı e, ifadeye çıkacaktır. İlk bağımsız olan Yunanlar dediğimizde burada milliyetçiliğin ön plana çıktığını söyleyebiliriz ve Osmanlı toprak bütünlüğünü tehdit etmiştir. Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti sona ermiştir deniliyor. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Burada sadece e, iki tane, yani bir Yunanlara, Yunanların bağımsız olmasıyla beraber imtiyaz elde eden Sırplarla biz Balkanlarda Osmanlı hakimiyetini kaybettik diyemeyiz. Ulaşılamaz. Yalnız üç Bursa şıkkı olacaktır. sekiz. Balkanlarda Osmanlı Devleti'ne karşı milliyetçi isyanların görülmesinde gelişmelerinin hangilerinin etkili olduğu söylenebilir denilmekte. Bakalım. Avrupa'da devletlerin kışkırtması. Evet doğru. Osmanlı Devleti'nin içindeki azınlıklara azınlıkları Avrupa devletleri kışkırtmaktaydı ve kışkırtmalarıyla beraber onlar artık kendilerine bir devlet istiyorlardı. Bu sayede de Osmanlı Devleti'ne karşı milliyetçi isyanların görülmesine sebebiyet vermiştir. Panslavizm politikası da gene Rusların milliyetçiliği anlamında bir ifadedir. O yüzden bu da gene orada isyanların çıkmasını e, katkı sağlayacaktır. Osmanlıcılık fikrinin taraftar toplaması yanlış olacaktır. Osmanlıcılık fikri aksine bu milletleri bir çatı altında toplama anlamına gelen bir fikre sahiptir. O yüzden bunu alamıyoruz. Cevabımız bir ve iki Denizli şıkkıdır. dokuz. Yunanistan'ın bağımsızlık sürecinde yaşanan bu gelişmelere bağlı olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz olumsuz olarak sorulmuş bir sorumuz. Bakalım. Rumlar ilk isyanı bin sekiz yüz yirmide Eflak'ta başlattılar. İngiltere, Fransa ve Rusya Rum azınlığına özerklik vermeyi kabul etmeyen Osmanlı Devleti'ne savaş açmış. Savaştan sonra yapılan Edirne Antlaşması ile Yunanistan bağımsızlığını ilan etmiştir. Hangisine ulaşamayız? Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışılmıştır. Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonra Rum isyanı uluslararası bir sorun niteliği kazanmıştır. Kesinlikle doğru. Gördüğünüz gibi diğer milletler de bu e, olaya katılmakta. Bu da uluslararası bir sorun niteliği taşıdığını söyleyebilmekteyiz. Osmanlıların Balkanlardaki hakimiyeti sona ermiştir diyemeyiz. Sadece bir toprak kaybetmekle, Yunanistan'a bağımsızlık vermekle tüm Balkanlardan e, hakimiyetimizin son bulduğunu söyleyemeyiz. Yanlış. Rumlar askeri ve diplomatik desteğe sahip olmuşturlar. Evet, diğer ülkelerden de gördüğünüz gibi. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyacak askeri gücü yetersizdir. Gene o dönem için bunu da doğru olarak kabul edebiliriz. Ulaşılamaz olan C şıkkıdır. Cevabımızı C olarak işaretleyelim. onuncu sorumuz. Cümlede verilen boşlukları aşağıdaki seçeneklerden hangileri yerleştirilmelidir? Mısır valisi nokta nokta paşa nokta nokta isyanını bastırma, bastırmanın karşılığında Osmanlı Devleti'nden Mora ve Girit valiliklerini istemiştir. Kim bu paşa ve hangi isyanı bastırmak istemekteydi? Bu paşamız Mehmet Ali Paşa olacaktır. Mısır valisi kendi aynı, kendisi aynı zamanda ve Yunan isyanını bastırmak için Osmanlı Devleti'nden Mora ve Girit valiliklerini istemektedir. Cevabımız Mehmet Ali ve Yunan Ceyhan şıkkıdır. on bir. Bu gelişmenin yaşanmasına durumlarının hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Gelişmeye bakalım. Osmanlı Devleti Kırım Savaşı sırasında Avrupalı devletlerden borç para alma yoluna gitmiştir. İlk öncülde ekonomisinin savaş masraflarını karşılayacak durumda olmamasıyla beraber gidip Avrupalı devletlerden borç almıştır. Zaten biri birinden neden borç alır? Parası olmadığı için arkadaşlar. Hazinede denk bütçenin hazırlanmak istenmesi alakasız. Mısır valisi isyanını önlemek istenmesi, bu da alakasız. Cevabımız A şıkkı, yalnızca birinci öncülümüzdür arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu hatırlatmamızın ardından on ikinci sorumuzla devam edebiliriz. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da her türlü üretim faaliyetinde kol gücünün yerini makine gücünün almasıyla başlayan değişimin adı hangisidir? Helenistik çağ, sanayi inkılabı, Lale Devri, akıl çağı, Fransız İhtilali.
Cevabımız Bursa şıkkı sanayi inkılabı olacaktır. Bildiğiniz gibi önceden kol gücü vardı. Örnek verecek olursak bir halı yapılmak istendiğinde insanlar bunu elleriyle tek tek dikerlerdi. Sanayi inkılabı ile beraber makineler önem kazanmıştır ve makinelerin özel kaz- önem kazanmasıyla beraber bu halılar artık makineler tarafından yapılmakta. Hem daha kısa sürede yapılıyor hem daha az maliyet e, olarak üretilmekte. Biz buna ne diyoruz? Sanayi inkılabı diyoruz. Cevabımız Bursa şıkkı. on dokuzuncu yüzyılın başlarında dünya siyasetine yön veren devletler arasında hangisi yer almaz? İngiltere yer alır, Rusya yer alır, Fransa, Avusturya yer alırken İtalya için o dönem için tam olarak yer aldığını söyleyemeyiz. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. on dörde bakalım. Şark meselesi kavramı Avrupalı devletlerin aşağıdaki devletlerden hangisiyle olan ilişkilerini tanımlamak için kullanılır? Şark meselesi Doğu meselesi olarak da söylenebilir. Osmanlı Devleti, Rusya, Prusya, Bulgaristan, Avusturya. Tabii ki de cevabımız Adana şıkkı Osmanlı Devleti olacaktır. Bildiğiniz gibi Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ni e, doğudaki toprakları sayesinde oldukça e, taciz etmektedirler. Savaş açılmıştır arkadaşlar. Çünkü doğudaki toprakları oldukça değerliydi. Orada petrol çıkmaktaydı vesaire vesaire şeklinde doğal ifadelerin olduğunu, önemli bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Adana şıkkı. on beş. Buna göre gelişmelerinden hangilerinin Osmanlı Devletleri'nin e, Metternich, pardon Avrupa devletlerinin Metternich sistemine uymadıklarının ve ikiyüzlü bir siyaset izlediklerinin kanıtıdır? Bakalım. Fransız ihtilalinin zararlarını en aza indirmek için bir araya gelen İngiltere, Prusya, Rusya ve Avusturya Metternich sistemi diye anılan bir politika oluşturdular. Bu politika ile Avrupa'nın neresinde bir ayaklanma çıkarsa çıksın hep birlikte hareket edilecek, ayaklanmalar bastırılacaktır deniliyor. Buna göre hangisi bu devletin ikiyüzlü olduğunu gösterir? İlk öncülümüze bakacak olursak Rusya'nın Balkan uluslarının Osmanlı'ya karşı kışkırtmasını evet söyleyebiliriz. Çünkü bakın burada Rusya neyi amaçlıyor? Bir barışı amaçlamakta. Hani nerede bir ayaklanma çıkarsa hep birlikte hareket edip o ayaklanma bastırılacak derken burada Rusya tam aksine Osmanlı Devleti için Balkanlara karşı, yani Balkanları kışkırtarak bir ayaklanma ortaya koyuyor. Bu da onların iki yüzlü olduğunu gösterir. Yunan isyanına İngiltere ve Rusya'nın destek vermesi. Genel şekilde Yunanlılar Osmanlı'yı isyan ederken İngiltere ve Rusya onlara destek veriyor. Ama burada ne deniliyor? Bakın hep birlikte hareket edilip ayaklanmalar bastırılacak. Siz yani buradaki e, İngiltere ve Rusya ayaklanmayı daha da şiddetlendiriyor. Bunlar da gene iki yüz olarak tanımlanabilir. bin sekiz yüz on beşte Avrupa devletlerinin sınırlarının yeniden çizilmesi iki yüzlülükle alakası yok. Cevabımız bir ve iki Denizli şıkkı arkadaşlar. on altı.
Buna göre askeri birliklerinden hangileri üçüncü Selim döneminde kurulmuştur? üçüncü Selim, Sadrazam Koca Yusuf Paşa'nın telkinleriyle mevcut orduda ıslahat yapılması yerine yeni bir ordunun kurulmasını kabul etmiştir. Sekban-ı Cedid ordusunu kim kurmuştur? İkinci Mahmut kurmuştur arkadaşlar. İlkini eledik. Yani bir olan şıklarımızı da eleyebiliriz. Sonra Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusunu gene aynı şekilde ikinci Mahmut kurmuştur. ikiyi de eleyelim. Nizam-ı Cedid'i ise üçüncü Selim kurmuştur. Cevabımız yalnız üç Ceyhan şıkkı gelecektir. on yedinci sorumuzla devam edebiliriz. Avrupa'da yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangileri skolastik düşüncenin yıkılmasında etkili olmuştur deniliyor. Şimdi kavimler göçü, coğrafi keşifler ve reform verilmekte. Skolastik düşüncenin yıkılmasıyla beraber bilim ön plana çıkmış oldu. Bilim nasıl ön plana çıktı? Coğrafi keşif ve reformlarla ön plana çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Coğrafi keşifler zaten yeni yerlerin keşfedilmesi oldukça önemli. Reform, reform zaten e, yenilenme olarak söyleyebiliriz. Din, e, dinin önemi azaldı. Akıl ve bilim ön plana çıktı. Bunlar da skolastik düşüncenin yıkılmasına sebebiyet verdi. Cevabımız iki ve üç Bursa şıkkı. on sekiz. otuz yıl savaşlarını Protestan Alman prenslikleri kazanırken Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu savaşı kaybederek dağılmış. Din özgürlüğü mefhumu Avrupa'da kesinlik kazanmıştır. Bahsedilen gelişmeler aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle gerçekleşmiştir? Westfalya, Prut Antlaşması, Augsburg, Bucaş, Margos Antlaşması. Burada verilen gelişmeler Westfalya Antlaşması ile beraber sağlanmıştır. Ezber sorusu, cevabımız Adana şıkkı. on dokuz. Avrupa'da merkantilizm anlayışının benimsenmesi gelişmelerden hangilerine sebep olmuştur? Merkantilizm ne demektir? Hemen bunu açıklayalım. Merkantilizm antlaşmasıyla beraber artık madenler ön plana çıkmıştır. Kimin daha çok madeni varsa o daha çok güçlüdür arkadaşlar. Böyle bir şey ortaya çıkmıştır. Böyle bir akımdır. Buna göre yeni yolların aranmasının sebebiyet olacağını söyleyebiliriz. Çünkü yeni yollar aranması demek ne demektir? Yeni madenler aranması da anlamına gelecektir. Aynı zamanda ham madde ve para e, pazar arayışının çoğalmasına da sebebiyet vermektedir. Bildiğiniz gibi madencilik direkt ham madde olacaktır. Gene bu da e, maden arayışının ortaya çıktığını söyleyebilmekte. Avrupa'da güçlü ekonomiye sahip devletlerin ortaya çıkmasında gene madencilikle beraber olacağını söyleyebiliriz. Buna da sebebiyet vermiştir. Cevabımız bir, iki ve üç Edirne şıkkıdır. Sıra geldi yirminci ve son sorumuza.
Rönesans ve reform hareketlerinin verilen gelişmelerden hangileri üzerinde etkili olduğu söylenemez deniliyor. Avrupa'da Rönesans ile bilim, kültür ve sanat alanlarında gelişmeler sağlanırken reform ile din alanında yeniden yapılanma gerçekleşmiştir. Buna göre hangileri üzerinde etkili olduğu söylenemez. Kilisenin itibarının azalması üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Reformla zaten din alanında yeniden yapılanma söz konusu oldu. Din değerini düşürdü, önemini kaybetti. Avrupa'da üniversite eğitiminin başlamasını tam olarak söyleyemeyiz arkadaşlar. Yani bu ikisi için hani daha erken bir ifade olacaktır. Özgür düşüncenin gelişmesini söyleyebiliriz. Yine Rönesans'la beraber bilim, kültür, sanat ön plana çıktı. Kişisel düşünce, özgür düşünce ortaya çıktı diyebiliriz. Bunlar söylenebilirken bizden istediği hangisi söylenemez olduğu için de cevabımız yalnız iki Bursa şıkkı olacaktır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videonu gözebilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorular ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yeni özelliklerimiz eklendi. Onları da deneyimleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.